Peki Doruş'cum, baba der misin baba? Ama bak çekiyorum, izleyeceğiz sonra. Videonu izleyeceğiz sonra bak. Hadi baba de bir kere. Şşt. Bağırma kız bana. Bağırma bana. Anne, anne diyebilir misin? Dede değil, anne. Heh, aferin anne, evet. Baba? Baba, baba. Baba. <laughs> Ay. Ay. Hadi söyle baba de bir kere. O, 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 o.